Evet değerli izleyenler, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam ederken İş ve Başarı ekibi olarak bizler Manisa Akhisar'dayız bu hafta.
Ben İdris Kaymak. Yani işimizi 8 yıldan beri bu işi yapıyoruz.
Peki buradaki hizmetlerimiz neler? Biraz bahsedebilir misiniz?
Hizmetlerimiz bayağı bir fazla. Kapıdır, mutfak, genç odası, parke, yüklük, isteğe göre pergüle, laminat parke. Yeri geldiğinde anahtar teslim komple alıyoruz. Çeşmesi, boyası, fanyası. Yani anahtar teslim komple.
Anahtar teslim yapıyoruz dediniz. A'dan Z'ye aslında anahtar teslimi deyince neler aklımıza gelmeli? Oradaki süreç nasıl ilerliyor?
Anahtar teslim deyince bir eski bina yani. Evinde kapısından tut boyasına kadar, yani avizesine kadar müşteri anlaştığı zaman sadece beni biliyor. Benim boyacımız var, fayansımız var. Hepsi ayrı ayrı kalemlerimiz. En çok %80 mobilya işi bizde bittiği için kendi işimiz var. Hepsini sıra sıra yapıyoruz.